Ne çok şey yapmışsın benim için.
Daha yeni başlamıştım.
Üzülmüyor musun? Yani böyle yanında yabancı gibi geziyorum.
Bazen balkonda bir kadın saksıya çarpsa, o saksı senin kafana düşse, bana eskisi gibi baksan diyorum.
Eskiden nasıl bakardım sana?
Kızgınken mi, mutluyken mi?
Sen çok mu kızdırırdın beni?
Yani birkaç defa kızdığın oldu ama sen hemen affedersin. Benim de kızdığım oldu da sen kendini affettirmeyi çok iyi biliyorsun. Kar kürelerini seversin. Alayım mı sana, ister misin?
Dükkan kapalı.
Sana onu alacağım.
Nasıl alacaksın?
Bekle. Bekle.
Ayaz ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Geri çekil. Koşsak iyi olur.
Sayende ilk suçumu işledim.
İlk sayılmaz. Nezarette birlikte kalmıştık.
Azın suçlu muydum yoksa ben? Ne işim vardı nezarette?
Uzun hikaye. Daha sonra anlatırım hadi. Kaçalım şimdi.
Delisin sen. Ya benim için hiç kimse böyle bir şey yapmamıştı.
Ben senin için her şeyi yaparım.
Bunu hep saklayacağım.
Ben artık gideyim ha. Sen de dinlenirsin.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir geceydi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Öykü. Vaktin varsa bir kahve içelim mi? Çok güzel bir kafe var ileride. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.